Merhaba. Bugün sizlere arabalarımı göstereceğim. Daha doğrusu Hot Wheels arabalarımı. Gördüğünüz gibi şöyle yapayım, döndüreyim. Şu var. Şöyle bir şey. Sonra koyayım şunu. Allah. Bu var. Bu çok sevdiğim. Şöyle bakın. Bir en sevdiğim. Bakın dönüyor kendisi yeniden. Oynuyor şöyle. Çok güzel bir şey. Bunu da koyalım. Şimdi şu var bir de. Bu, bu da en sevdiklerimden. Çok güzel böyle. Şöyle. Yine şu var. Böyle bir şey. Onu koyalım şöyle şuraya. Sonra şu var. Bu da birazcık seviyorum bunu da. Bu da klasik bir araba böyle. Bunu da şu tombul bir araba. Da güzel. Sonra şu var. Bu da, bu da böyle. Kameradan baktığınızda kırmızı gibi gözüküyor da aslında bordo, bordo bu. Bu da eski bir araba. Sonra şöyle şu var. Bu da güzel. Sonra bu da eski. Böyle. Bu eski mesela. Şöyle, şöyle çekelim bunu da. Yana. Yani şöyle yana çekelim eskilerimizi. Şimdi şöyle şunları alalım. İşte şu yer de güzel. Bu ne? Hard disk mi bu? Durun bir saniye, ben bir bakayım buna. Hard disk mi bu? Bu da hard diskmiş. Böyle.
Hot Wheels'ı bilmeyenlere söyleyeyim. Bütün hepsi Toy Shop'tan aldım. Bazılarını sadece hediye. Şöyle her yerde satılıyor. Bütün oyuncak dükkanlarında. Yani çok güzel böyle sürümlü falan. Çok güzel yarış yaptırabilirsiniz. Arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz yarış. Sonra şu var. Bu da güzel. Böyle. Hmm, bu da sevdiklerinden. Bakın böyle bu akşam parlıyor. Şu da akşam parlıyor. Bu da çok güzel. Şöyle bunları da yana çektim. Bu var sonra. Bu da çok güzel bir şey. Bakın şöyle. Sonra şunu da çekelim. Şu var. Bu da çok güzel valla bu. Bu ne formüla bu formüla. Bakın şurada yazıyor. Görebildiniz mi? Hayır, göremezsiniz. Burada şimdi. Şöyle bulanık gösterdi. Bir de işte bu vardı. Gösterdim, gerçi parlıyordu. Ve bu videomuzun da sonuna geldik. Görüşmek üzere.